Safiye, ne yaptınız kız dün gece siz bana? Yüzümde petrol boru attı gibi bir şey var.
Hmm, Kendin yaptın ya Zekeriya. Hı, çok sarhoştun, hatırlamıyorsun anacığım.
Öyle diyorsun ama Safiye, hep ben sarhoşken aramızda böyle bir şeyler geçiyor. Ana kız bir olup yine hırpaladınız mı beni yoksa lan?
Ne alakası var baba ya? Biz niye hırpalayalım ki seni? Hem nasıl yani?
Nasıl cırmakladım peki ben kendimi?
Canım biz ne bilelim Zekeriya? Hay sen artık burnunu falan mı kaşımak istedin? E, köpekle falan mı boğuştun? E tam hatırlayamıyorum. E ben de yarım bardak içmiştim ya.
Alkol aldıysan kesin sen yapmışsındır. Senin sarhoşluğun çok pis oluyor.
Günaydınlar Saka ailesi.
Günaydın.
Ya dışarıda pırıl pırıl bir güneş ve baharı saçlarından yakalamak için peşinden koşuşan insanlar var. Ayrıca bakkalın da selamı var. <laughs> Ya helal olsun anne ya. Dün gece nasıl da öyle bir panter edasıyla masanın bir ucundan öbür ucuna fırlayıp babamın yüzünü cırmıkladın. E ne oldu? Barıştınız mı siz sahiden ya?
Ne oldu ne oldu lan? Dün gece ne yapmıştı annen? Bir daha anlat bakayım şunu.
Ee...
Yok bir şey baba. Dün akşam televizyonda panterli bir film vardı da onu anlatıyor abim, değil mi?
Hı?
Bir şeyler biliyorsan söylesene lan. Nasıl oldu bu yara? He?
Hmm, vallahi sana tam olarak ne söylendiyse o olmuştur baba.
Tamam tamam öyle olsun bakalım Samim Efendi.
Evet Saka ailesi. Duydunuz kapının zilini. Evet buyurun. Bahisler açılmıştır. Hadi sene baba ya. İddiaya girmeyecek miyiz?
Yok oğlum, bu sabah canım çok sıkkın. Hiç halim yok.
Aa, lütfen ama baba ya. Bak çok güzel sürpriz bir oyunum var ha. E, bence bu gelen... Sıdıka. E, sence kimdir bu gelen? Hı?
Postacı.
Sen de hep postacı diyorsun ama Sıdıka ya. Ama olsun, güzel bir tahmin. Anneciğim sen ne diyorsun?
Gonca Gül'e bir beş yüz oynayayım bari.
Pekala. O zaman benden de Kuzen Fikri'ye şöyle iki milyon.
İki milyon mu?
Hı hı.
İyi de her zaman beş yüz bin lirasını oynardık abi.
Sonra ne kızım? Belki sürpriz oynuyorum ben. Hem ben Kuzen Fikri'yi rüyamda gördüm. Sana ne kızım ya?
İyi lan. Ben de varım. Arabayı çektirmek için iki milyon. Bak kaybedersen alırım ama iki milyonunu. Tamam mı?
Alırsın alırsın tabii babacığım.
Heh.
Evet paralar konduysa kapıyı açmaya gidiyorum.
Hadi git bakalım. Paralar kasanın yanında dursun.
Bebeto Kamil. Senin ne işin var burada?
Ne işim olacak lan? Sizin uyuz köpek yine benim ayakkabıyı almış. Oğlum yeterin lan artık. Mahallede ayakkabı kalmadı. Sizin yüzünüzden Tokyo'yla dolaşıp el aleme rezil olduk.
Gelmiş.
Aa, Bebeto Kamil.
Aa, Bebeto Kamil.
Günaydınlar amca. Günaydın yenge. Günaydın Sıdıka.
Günaydın kıl topağı.
Siz şöyle geri durun bakayım. Ne oluyor lan sabah sabah? Yine niye tükürüyorsun kapı önüne sen?
He.
He?
Sizin köpek benim ayakkabıyı almış da. Boyadıysa geri isteyecektim. <laughs>
Buyur bak çocuğum. Mevcut ayakkabılar bunlar işte. Heh.
Ha, şu siyah olan benimki.
Ne?
Ama şu spor ayakkabı da fena değil. O da olabilir aslında.
Yok çocuğum yok. Bence yanlış alıyorsun. Bak seninki bu. Hadi girin bakayım içeri siz girin.
Al şunu. Koy ayakkabıyı.
Tamam.
Hadi.
Bana bak. Al şu ayakkabını çek git hayatımızdan, tamam mı? Sabah sabah o kıllı bebek suratınla keyfimizi kaçırma. Size hele!
İyi be. Ayakkabımızı istemek de suç oldu ha.
Lord beğendin mi lan yaptığını ha? Senin yüzünden bütün mahalleye rezil oluyoruz ya. Bak bir daha birinin ayakkabısını çalarsan seni itlaf ederim vallahi ha.
Şey baba, e, aslında sormama gerek yok biliyorum ama iddiayı şimdi kim kazandı?
Ee, tabii ki Lord kazandı kızım. Eğer Lord o ayakkabıyı çalmasaydı kapıya kimse gelmeyecekti. Bu durumda paralar kasaya kalır.
Samim sen de gelsene çocuğum sofraya. Sıdıka kalk kapıya bak kız.
Fikri gelecekti ama ya. Nerede kaldı bu? Halbuki rüyamda kesin olarak görmüştüm ben onu. Hep bu lordun yüzünden he.
Abi kimin geldiğine inanmayacaksın. Bil bakalım kim geldi.
Fikri geldi tabii ki. Fikri. Salak Fikri!